Evet değerli takipçilerim, biliyorsunuz bu hafta derbi haftası ve biz de paylaşımlarımıza yavaş yavaş futbol içerikleri eklemeye başladık. Futbolu seviyoruz, futbolla büyüdük ve yüzyılın derbisiyle yine karşı karşıyayız. Dolayısıyla bu şekilde yabancı hakemin atanmasıyla da oluşan bu karşılaşmayla ilgili biraz analizlerimizi sizlerle paylaşacağız. Galatasaray-Fenerbahçe karşılaşması, ilk olarak muhtemel 11'leri bir incelemekte fayda var. Muhtemel 11'lere baktığımız zaman ben Galatasaray'ın son AZ Alkmaar karşılaşmasında Günay çok iyi bir performans sergilemesine rağmen Muslera ile çıkacağını düşünüyorum. Kalede Muslera ile çıkmak biraz risk mi? Evet, Muslera gerçekten çok büyük bir form düşüklüğü yaşıyor. Ancak böyle Okan Buruk'un bu şekilde bir tercih yapacağını düşünüyorum Galatasaray cephesinde. Kalede Muslera, sağ bek olarak Frankowski yeni transfer. Polonyalı oyuncu, çok beğendiğim bir oyuncu. Frankowski, diğer kanatta ise Trabzonspor'dan ara transfer döneminde alınan Eren Elmalı'yı göreceğimizi düşünüyorum. Stoper ikilisi Abdülkerim Durmaz ve Davinson Sanchez olacaktır. Özellikle üçlü savunmada Okan Buruk istediğini bulamadı. Üçlü savunma Tottenham maçında Galatasaray'a böyle bir ağzına bir bal çaldı ancak bunun çok sürdürülebilir olmadığı çok aşikar. Dolayısıyla Okan Buruk'un bu maçta dörtlü savunmaya geçeceğini düşünüyorum. Orta sahada 6 numarada ben Lemina'yı göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Lemina'nın önünde 8 numara olarak Lucas Torreira'yı göreceğiz. Ön alan baskılarına Okan Hoca gönderecektir Lucas Torreira'yı. Bu nedenle 8 numarada Lucas Torreira'yı oynatmak isteyecektir. Hemen önlerinde Gabriel Sara olacak ve Mertens'i 7'ye çekeceğini düşünüyorum. Bence doğrusu da bu. Mertens'i 7'ye çekmeli. Çünkü Mertens çok kaliteli bir oyuncu olmasına rağmen son dönemdeki performansı ki son 14 maç sadece 3 asist. Mertens kalitesine yakışmayan bir istatistik ve Galatasaray'da Yunus Akgün ve Mertens'in etkileyici performansları nasıl ileri taşımışsa Yunus Akgün'ün sakatlığı ve akabinde Mertens'in bu şekilde yorulması ve form düşüklüğü yaşaması Galatasaray'ı geri doğru götürdü. Dolayısıyla Mertens'in yeriye çekileceğini, oyunun ilerleyen dakikalarında oynatacağını düşünüyorum Okan Hoca'nın. Ve tabii ki kanatlar son AZ Alkmaar karşılaşmasında etkili bir performans sergileyen Roland Sallai ve Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz'ın biraz son dönemdeki form düşüklüğü göz ardı edilemez. Ancak Okan Hoca'nın Barış Alper Yılmaz'ın fiziksel mücadele ki derbiler yumruk yumruğa geçer, omuz omuza geçer arkadaşlar. Dolayısıyla bunu göz önünde bulundurarak Barış Alper Yılmaz'a sağ kanatta ve oyunun ilerleyen kısmında Roland Sallai ile change ederek değişerek oynayacaklarını düşünüyorum. Ve forvette Victor Osimhen. Victor Osimhen bu karşılaşmada Galatasaray formasıyla Fenerbahçe'ye son kez karşılaşacak. Bence Victor Osimhen sene sonunda gidecektir. Bu karşılaşmada Victor Osimhen gol atmak isteyecektir. AZ Alkmaar karşılaşmasında oynadığı gibi iştahlı oynayacağını düşünüyorum Victor Osimhen'in. Fenerbahçe tarafına baktığımız zaman kalede İrfan Can Bayat'ı göreceğiz. Fenerbahçe'nin üçlü savunmayla oyuna gireceğini düşünüyorum. Üçlü savunmada son karşılaşmada iyi oynayan Yusuf burada olacaktır. Djiku'nun forma giyeceğini düşünüyorum ve Skriniar, Galatasaray'a transfer çalımı olarak alınan Skriniar'ın olacağını düşünüyorum. Kanatlarda Filip Kostic ve sağ bekte Oğuz Aydın'ı göreceğimizi düşünüyorum arkadaşlar. Oyun ilerleyen dakikalarında Osayi ya da Mert Müldür eşlik edebilir. Orta sahada Sofyan Amrabat yine Fenerbahçe'nin sigortası olacaktır. Fred bu karşılaşmalarda her zaman çok dikkatli bir oyuncu. Manchester United'ın önemli oyuncusuydu. Fenerbahçe'de de çok önemli işler yapıyor. Fred ve Szymański ki gerçekten güçlü bir orta saha. Çok koşan, mücadele edecek, oyunu bırakmayacak bir orta saha göreceğimizi düşünüyorum. İleride de arkadaşlar Yusuf En-Nesyri ve Edin Dzeko ikilisini göreceğiz. İkiz kuleleri orada koyacaktır Jose Mourinho. Benim oyun analizim şu şekilde arkadaşlar. Galatasaray Young Boys'a biliyorsunuz kaybedip Şampiyonlar Ligi'nden elenmişti. Benzer bir oyun yapısını Mourinho'da göreceğimizi düşünüyorum. Galatasaray'ın ön alan baskısına Mourinho uzun toplarla ikiz kulelere yönlendirdiği uzun toplarla ki Galatasaray burada eğer Young Boys karşılaşmasında yaptığı hatayı yaparsa Fenerbahçe rahat bir şekilde bu karşılaşmayı kazanır. İkiz kuleleri şişirilen her top ki Edin Dzeko burada topları alıp oyunu açarak kanatlara yayacak ve kanatlardan gelecektir ki Edin Dzeko'nun yönlendirdiği top El Nesri'de bitiyor genelde. Oğuz Aydın ya da Filip Kostic ortaları çok çok iyi yapan iki oyuncu. Bu şekilde bir oyun planı çizdiğini düşünüyorum Mourinho'nun. Okan Hoca önde alan baskısına karşı Mourinho'nun geliştirdiği oyun bence bu olacaktır. Okan